Merhabalar arkadaşlar, ben Betül. Jüpiter'in Kızı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki açılımlarda da söylediğim gibi Jüpiter ve Tarot kanalı benim diğer kanalım. Oraya da desteklerinizi bekliyorum. Orada eril dişil açılımı oluyor, aklımdaki kişi açılımları oluyor, ruh eşi, dual ruh, ikiz alev açılımları oluyor. Yeni aylar, dolunaylar nasıl etkiliyor ilişkileri, bunlarla alakalı açılımlar oluyor. Orayı da takip etmenizi, destek vermenizi bekliyorum arkadaşlar. Bu kanalımız da yeni. Burada burç açılımları yapacağız. Haftalık, bazen aylık, bazen 2 haftalık, yani duruma göre nasıl uygun olursa ya da enerjiler ne gerektirirse ona göre açılımlar yapıyor olacağım. Evet, şimdi sevgili yengeç burçlarıyla devam edeceğiz. Bakalım sevgili yengeçler, Nisan'ın ilk haftası için niyet ettim arkadaşlar. Bakalım Nisan'ın ilk haftası 2021 senesinin ama tabii ki zamansız zamana niyet ediyorum. Siz bu videoyu izlediğiniz her an için kolektif enerjiye hitap edecektir. Evet, bakalım sevgili yengeç burçları, yükselen yengeçler, ay burcu yengeç olan arkadaşlarım da bu videoyu izleyebilirler arkadaşlar. Bunlar kolektif açılımlar. Dolayısıyla özel açılımlar, bireysel yani kişisel açılımlar daha net bilgi verecektir. Açıklamalar kısmında telefon numaram ve Instagram adresim bulunuyor. Oralardan benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet sevgili yengeçler, bakalım. Bakalım sizler Nisan'ın ilk haftasında neler yaşıyor olacaksınız? Neler yaşamışsınız? Gündeminiz ne? Nelerle uğraşıyorsunuz? Bakalım bu ilk haftada neler olacak? Bütünün hayrına olsun. Evet. Bakalım. Katina ile yapıyoruz bugün açılımımızı. Evet sevgili yengeçler, 1-7 Nisan arasında bakalım sizlerin hayatında neler olabilir, neler öngörebiliriz kolektif enerji için. Evet, bakalım. Hadi bakalım, biiznillah başlıyorum arkadaşlar.
Kendi de çıktı. Zihinde bir güçlülük var. Ah bu yengeçler, ah bu yengeçler, yine bir ikilem var. Buraya bir kart çekmem lazım, sonrasında bakalım. Anlamadığım durumlar var çünkü arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada şunu söyleyebilirim. Şöyle bir gündemimiz var sevgili yengeçler. Dengeye geldiğiniz bir durum olduğu gibi, yani belki sağlık açısından da bir şeyleri düzeltmiş olabilirsiniz. Sağlık anlamında ve aynı zamanda zihinsel durum, belki fiziksel dediğim gibi sağlığınızla alakalı olabilir. Duygusal durumunuz da söz konusu olabilir. Çünkü burada bakın melek burada iki tane kupadan birinden bir diğerine burada su boşaltıyor. Yani bir şeyleri dengede tutmaya çalışıyorsunuz şu an. Neden? Çünkü daha önce tecrübe ettiğiniz bir durum var. Daha önce yaşadığınız ve aynı şeyi yaşamak istemediğiniz bir durumla alakalı arkadaşlar. Bu bir ilişki olabilir, bu işle alakalı bir durum olabilir, bu işte mantık gerektiren herhangi bir durum olabilir. Ben sanki burada bir ilişki gördüm. Yani böyle hissettim ama dediğim gibi siz senaryonuza göre alın. Çünkü kolektifte bir sürü yengeç burcu var. Dolayısıyla herkes her şeyi aynı anda yaşayamaz. Dolayısıyla buradaki mevzu bir şeylerin dengeye gelmesi için zorluyorsunuz. Çünkü geçmişte dediğim gibi belki de yaşanmış, tecrübe edilmiş, bildiğiniz bir şeyden ötürü kendinizi dengede tutmaya çalışıyor olabilirsiniz. Şimdi diğer taraftan yine geçmiş enerjisi. Neden böylesiniz arkadaşlar? Çünkü şöyle bir durum var. Burada para yok ama. Şimdi Samyeli kartıyla geldiği için biraz düşünmek istedim. Şimdi geçmişte burada bir kurban psikolojisi var. Yani kendinizi kurban edilmiş hissetmiş olabilirsiniz geçmişte ve bu sizin görmek istediğiniz işte belki ev hayatında ya da ilişkide olduğunuz kişiyle alakalı olduğunu söylüyor bana Samyeli kartı. Aynı zamanda bir taşınmayla alakalı bir durumdan da bahsedebilir. Belki bir ayrılık yaşayıp bir taşınma söz konusu olmuş olabilir çiftler arasında, ilişkide ve daha önce bildiğim bir şey dediğiniz belki de bu olabilir. Birkaç kez evden ayrılmış olabilirsiniz ya da birkaç kez ayrılmış olabilirsiniz. Çünkü kendinizi kurban edilmiş hissetmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Sizin arkanızdan iş çevrilmiş olabilir, yalan söylenmiş olabilir. Böyle bir savaşın içinden çıkıp ben kurban edildim dediğiniz bir durum var. Ama bu net olarak söylüyorum, ya bir ev hayatı, yani bir evlilik hayatı ya da bir ilişkiden bahseder. Evet, bir iyi yönde değişimdir ama buradaki kavga, gürültü bunu ister istemez bu şekilde yorumlamaya itiyor beni. Evet arkadaşlar, zaten şunu da söylüyor. Geçmişte bir söz nişan yapılmış olabilir ya da işte dediğim gibi bu insanla evli olabilirsiniz. Sağlam temeller atılmış olabilir bu ilişkiyle alakalı. Eğer ilişki ise bile, sadece bir flörtse bile belki uzun yıllardır süren bir flört olabilir. Ciddi olan bir durum söz konusu olabilir. Belki işte 3 yıldır, 5 yıldır berabersinizdir. Ama en az 3 yıllık bir ilişki olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu yakın geçmişte arkadaşlar bu ilişkiyle alakalı bir hayal kırıklığı yaşanmış olabilir. Karşınızdaki kişiye de bu hayal kırıklığını yaşatmış olabilirsiniz sevgili erkek arkadaşlarım. Eğer yakın geçmişte sevdiğiniz kişiye ya da partnerinize bir hayal kırıklığı, belki birden fazla hayal kırıklıkları yaşatmış olabilirsiniz ve o size artık uzaktan bakıyor olabilir. Ya da tam tersi düşünelim, kadın arkadaşlarım için bir hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla da bir barış isteği söz konusu ama gerçekten çok güçlü bir barış isteği söz konusu. Bu yengeç burçlarının kendisidir aynı zamanda kupa şövalyesi. Eğer bir erkekseniz burada bir barışma isteğiniz olduğunu söyleyebilirim. Yani ilişkide bulunduğunuz kişiye artık bir barışma teklif etmek istiyor olabilirsiniz şu an zihinde. Yine aynı şekilde kadın arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim. Zaten Parsadra evet bir imparatoriçe enerjisindedir. Kendini düşünür, daha çok kendiyle ilgilenir. Hayal kırıklığına uğradıysa zaten çok kolay bir şekilde arkasını dönebilen bir dişil enerjidir. Dolayısıyla benden değil ondan bana bir barışma teklifi gelecek. <laughs> O kedi buraya gelecek. Yani öyle bir şey istiyorsunuz ki yani ben asla böyle bir şeye kalkışmam. Çünkü beni yeterince hayal kırıklığına uğrattı. Ben bu saatten sonra onun için kılımı kıpırdatmam dediğiniz bir durum söz konusu olabilir. Sevgili dişil enerji, yani beni izleyen kadın arkadaşlarım için söylüyorum. İşte Katina olunca ister istemez eril dişil diyorum. Genelde onlarla o şekilde çektiğimiz için. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Yakın gelecekte Bir sorumluluktan bahsediyor. Deve kartıyla gelmiş olması çok güçlü bir zorluktan bahsediyor. Güçlü bir baskıdan bahsediyor. Bakın deve zaten nedir? Hani zor taşır. Zaten boynu eğri. Yazık, her tarafı yamuk yumuk. <laughs> Hani hayvan zaten zorlanıyor normal bir şekilde yürümekten. Bir de üzerine bir sürü yük binmiş. Bakın burada da zaten yük kartı var. Yani o kadar rezone gelmiş ki kartlar birbirine. Zaten bir takım sorumluluklar ezerken üzerine bu sorumluluklar nedir? Neden bir sorumluluk dediğimizde zorluklar, baskılar, sabır göstermek gereken durumlar, atlatılması gereken işte belki ekonomik problemler. Yani duruma göre bir yer değişikliği anlamına da gelir deve kartı. Burada da vardı benzer bir durum geçmişte. Belki yakın gelecekte bir şeyler artık çok ağır gelecek olabilir. Bulunduğunuz ortam belki sorumluluk itibariyle size ağır gelecek olabilir. Belki işte bu ilişkide olduğunuz kişiyle beraber değilsinizdir. Başka bir yerde yaşıyor olabilirsiniz. Belki evlisinizdir vesaire, bilmiyorum. Buradaki taşınma mevzuları da onunla alakalı olabilir. Dolayısıyla buradaki sorumluluğun farkında olacağınız bir durumdan bahsediyor. Farkında olacağınız bir sorumluluk, güçlük, zorluk, baskı. Ve şöyle bir şey var. Evet, yani yine uykusuzluk, yine belki kötü rüyalar görecek, acı çekecek, üzülecek bir durumla karşı karşıya gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve bunu çözebilecek olan kişi sizsiniz. Ben buraya kart açacağım, şuraya da açacağım. Çünkü orada bir açık vermedi. Oraya şöyle ikilem karşıtlıktan birer tane kart alıp oraya sormak istiyorum. Buradaki kılıç dokuzlusu, acı çekiyorum ama buradaki anahtar ne için geldi? Acaba o evin anahtarı mı? Sorumluluktan kaçmak istiyorsunuz. Şimdi şöyle, buradaki sorumluluktan bahsetmiştik ya arkadaşlar. O güçlük, o zorluk her neyse yaşadığınız, bulunduğunuz ortam. Bununla alakalı bu sorumluluklardan artık kurtulmak isteyen bir yengeç burcu var. Üzülüp ağlamaktan, acı çekmekten bıkmış. Artık bu sessizlikten, bu kozalak biliyorsunuz aynı yukarıdan baktığınızda böyle bir labirent gibi görünür.
Dolayısıyla bu sorumluluklar, yani şuradaki sorumluluklar, zorlukların ağırlığından çıkmak istiyorsunuz artık. Belki de burada bir yer değişikliği vardı. Bu işte taşınma vardı. Pardon, burada bir yer değişikliği vardı. Belki de bu anahtar o yer değişikliğini yapmış olursanız elinize geçebilecek. Yani bu üzüntüler, bu sorumluluklar bu kapıdan çıkarsanız olacak anlamını taşır arkadaşlar. Böyle yorumlayabiliriz. Şimdi burada da bir ikilem kartı var. Şimdi sonuç kartı olarak bunu verdi Nisan'ın ilk haftası için. Bir ikilem ve çiçekler geldi. Şimdi ikilem kartı, yani kılıç ikilisi kartı sizin ikilemde kaldığınız bir durumdan bahseder ama üzerine çiçekler geldi. Belki lehinize bir karar vereceksiniz, sizin lehinize, ama neyle ilgili bu karar? Onu bir soralım bakalım sevgili yengeçler. Mücadele etmek. Ha. Şimdi şöyle arkadaşlar, mücadele etmekle etmemek arasında bulunduğunuz ortamla alakalı bir mücadeleniz, bir zorluğunuz zaten söz konusu. Bununla alakalı neden ikilemde kaldın dediğimde ben artık mücadele vermek istemiyorum. Şimdi burada kılıç kartı geldi. Bu da bir kılıç kartı zaten. Mantıkla sürdürülmeye çalışan bir şeyden bahseder. Ama çiçekler huzurdan, neşeden, umuttan, şanstan bahseder. Ve işte umutsuzluklardan kurtulmaktan bahseder. Dolayısıyla buradaki bu bütün mücadeleler, bu bütün çabaların sadece bir kurtuluş için seçileceğini söyler. Sıkıntılardan kurtulmak. Ama burada aynı zamanda çiçekler kartı da sevdiğinizden destek almak anlamına gelir. Muhtemelen bu durumda sevdiğinizden destek almalısınız arkadaşlar. Bilmiyorum, yengeçlerin hayatlarında ikili bir durum söz konusu olabilir. İki farklı ev, yani iki farklı kapı olabilir. Yani kendi senaryonuza göre alın. Ama siz gönlünüzde barışmak istediğiniz, sevdiğiniz, güçlü duygularınızın olduğu, geçmişte hayal kırıklığına uğrattığınız kişi her kimse onunla alakalı bir seçim yapmak ve onun desteğini arkanıza almanız gerekiyor sevgili arkadaşlar, sevgili yengeçler. Evet, bakalım enerji kehanetleri bize ne söyleyecek 1-7 Nisan için. Bakalım. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım.
Strateji. Arkadaşlar bu işin özeti şu aslında. Enerji kehanetleri bana direkt cevap verdi. Bir strateji yapmanız gerekiyor. Bu strateji ne? Bulunduğunuz ortamla gitmek istediğiniz ortam için oturup düşünmeniz gerekiyor. Bir şeyleri planlamanız gerekiyor. Bakın, stratejik davranırsanız, bakın arkadaşlar burada da bir kapı ve anahtar var. Şurada da bir anahtar gelmişti hatırlıyorsanız. İşte bu anahtar sizin bu sorumluluklardan çıktığınız zaman olacak. Stratejiniz ne olmalı? Bu sorumluluklardan nasıl kurtulabilirim? Bunu bulduğunuz vakit bu enerjide olacaksınız büyük ihtimalle Nisan'ın ilk haftasında, ama sonrasındaki enerji tamamen sizin seçiminizle alakalı olacak. Çünkü burada bir ikilem kartı var dedim ama seçiminiz eğer sevdiğiniz insanla beraber olmak ve ondan destek almak ise o zaman stratejik davranıp anahtarınız burada, kapı burada, açıp girmek size kalmış. Evet sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, bakalım melek mesajları size 1-7 Nisan için ne söyleyecek? Nisan'ın ilk haftası Yengeç Burcu. Tezahür gücü. <laughs> Ne kadar güzel söyledi. Süper ya. Tezahür gücü dedi arkadaşlar. Bu sizin gücünüz. Arzuladığın sonucu çekmek için ruhsal becerilerini ve doğal kabiliyetlerini kullan dedi. Bakın. İsterseniz resmini çekin. Yani videoyu durdurabilirsiniz. Arzuladığın sonucu çekmek için sizin istediğiniz bir sonuç var zaten. Ve bu sonucu kendinize çekmek için ne söyledim biraz önce? Stratejik davranacaksınız. Biraz düşüneceksiniz, oturacaksınız. Ne yapmalıyım, nasıl yapmalıyım? Bunu bulduğunuz vakit zaten anahtar sizde. Burada da diyor ki siz kendi kabiliyetlerinizi, becerilerinizi kullanarak o arzuladığın sonucu kendine çekebilirsin. Daha ne desin? Daha ne desin? Evet arkadaşlar, sevgili yengeç burçları, açılımımız bu kadardı. Aldım, kabul ettim diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar her iki kanalım için de. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.